Bismillahirrahmanirrahim. İnsana bir zarar dokunduğunda bize yalvarır. Sonra ona katımızdan bir nimet verdiğimizde "Bunu ancak bir bilgi sayesinde elde ettim" der. Aksine o nimet bir imtihandır ama çokları bunu bilmez. Zümer suresi kırk dokuzuncu ayeti kerime. Hazreti Ayşe der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iyi bir haber aldığı zaman iyi şeylerin nimetiyle tamamına erdiği Allah'a hamdolsun derdi. Kötü bir haber aldığı zaman da her halimiz için Allah'a hamdolsun derdi. Enes bin Malik'in bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kul, Yüce Allah tarafından kendisine verilen aile, mal veya çocuk gibi nimetler konusunda Allah'ın dilediği olur, Allah'a dayanmayan hiçbir güç yoktur dediği zaman ölüm dışında bu nimetin başına herhangi bir felaket gelmez. Ayet-i kerimenin tefsirinde bir takım kimselerin zengin veya fakir olmalarının bir ilahi takdir eseri olduğunu, bu halin müminler için bir ibret teşkil ettiğini beyan buyurmaktadır. Şöyle ki Allah Teala şirk ve gaflet içinde yaşayan insanların hallerini kınıyor, onların Allah'ı zikrinden kaçındıkları halde putları anıldıkça sevindiklerini bildiriyor ve buyuruyor ki, fakat öyle bir insana bir zarar dokunduğu, mesela fakir veya hasta olduğu vakit putlarını unutur, onlardan bir faide göremeyeceğini anlar. Yalnız bize dua eder. O arızanın bertaraf edilmesi için yalnız Allah-u Teala'ya duada, niyazda bulunmaya başlar. Sonra ona tarafımızdan ihsan olarak bir nimet verdiğimiz vakit de onu o arızadan kurtardığımız, o korkunç haline değiştirdiğimiz zamanda yaptığı duayı unutur, kendisini o beladan kurtaran kerem sahibi yaratıcısına teşekkürde bulunmaz. Bilakis bana o nimet şüphe yok ki bir bilgi üzerine verilmiştir der. Kendisinin bilgisine ve bir takım adi sebeplere, ilaçlara teşebbüsünden dolayı o nimete nail olduğunu iddiaya başlar. O nimete bir ilahi lütuf olarak kavuştuğunu düşünmez. Bu hususta teşebbüs ettiği şeylerin de birer ilahi ihsan olduğunu hesaba katmaz. Zavallı bilmez ki belki o kendisine verilen nimet, sıhhat ve servet gibi bir varlık bir imtihandır, bir denemedir.
O nimeti kendisine veren kerem sahibi yaratıcı kullukta şükürde bulunup bulunmamasının meydana çıkması için bir vesiledir. Fakat onların, o insanların birçokları bilmezler. Bunun bir imtihan ve yavaş yavaş azaba yaklaştırmak için olduğunu takdir edemezler. Yanlış kanaatler içinde yaşarlar. Ömer Nasuhi Bilmen Tefsiri. Evet, ayetin tefsirinde anlatılmak istenen bir Müslümanın bizim malımız, bizim mülkümüz, bizim gücümüz, bizim servetimiz, bizim yetki ve hakkımız diyerek sahiplendiğimiz tüm dünya nimetleri bizlere birer imtihan vesilesi olarak yüce yaratıcımızca sunulmuş olduğuna iman etmesi gerekir. Rabbimiz böyle bir imanı bizlere lütfeylesin. Amin.